İnsanların erken Hristiyanlık dönemi hakkında inandıkları 5 yanlış bilgi. Yazan Michael Kruger. Bu yıl asılsız haberler hakkında çok fazla söylem oldu. Bazı hikayeler hiçbir dayanağa sahip olmamasına rağmen çok sayıda insanın ilgisini çekti. Sahte haberlerden bazıları mevcut siyasi karakterleri bile aldatıyor ve ana akım bir siyasi figür bu asılsız haberleri tekrarladığında topluma daha derinden yerleşiyor. Bazı haberler zararsız olsa da bazıları oldukça tehlikelidir. İsa'nın kimliği, kilisenin kökeni ve kutsal kitabın tarihi konusunda oldukça fazla asılsız iddialar mevcut. Hiçbir temeli olmamasına rağmen üzücü şekilde çok sayıda insanın ilgisini çekmektedir. Bu asılsız haberlerden önde gelen 5 tanesi şunlardır. 1. İsa Mecdelli Meryem'le evliydi. Belki de erken Hristiyanlık dönemine dair İsa'nın evli ve çocuk sahibi olması iddiasından daha sansasyonel bir komplo teorisi yoktur. Bu sadece Da Vinci Şifresi gibi kitaplar için bir yem değil, aynı zamanda da ana akım medyanın da ilgi odağı olmaya devam ediyor. Sorun bu iddialarının açıkça yanlış olmasıdır. İsa'nın evli olduğuna dair hiçbir kanıt bulunmamaktadır. 2. İsa'nın tanrılığına 4. yüzyılda İznik Konsili'ne kadar karar verilmedi. Bir başka yaygın iddia, İsa'nın İznik Konsili tarafından tanrısal bir konuma yükseltilen sıradan bir insan olduğudur. Bu iddiaya göre aksini söyleyen herkesi baskı altına aldılar ve susturdular. Ancak İsa'nın erken Hristiyanlık döneminde Tanrı olarak kabul edilmesi kanıtlara dayanmaktadır. 1. yüzyılda Pavlus, İsrail'in tek tanrılı inancını İsa'nın kimliğine dayandırarak şöyle dedi. Bizim için tek bir Tanrı Baba vardır, o da her şeyin kaynağıdır. Bizler onun için yaşıyoruz. Tek bir Rab var, o da İsa Mesih'tir. 1. Korintliler 8. bölüm 6. ayet. Pavlus'un bu bölümde daha önceki geleneklerden yararlandığına dair kanıtlar bulunmaktadır. Bu durum İsa'nın tanrısallığına erken Hristiyanlık döneminde inanıldığını gösteriyor. 3. Konstantin dönemine kadar tek İncil yoktu. İlk Hristiyanların yaklaşık 400 yıl boyunca tek İncil'e sahip olmadığı inancı oldukça yaygındır. Buna göre sadece sürekli değişen sözlü geleneğe güveniyorlardı. Konstantin'in 4. yüzyılda İncil'in oluşumunda görev aldığına inanılır. Bu durum, ilgi çekici bir komplo teorisi olmasına rağmen herhangi bir tarihsel temelden yoksundur. İlk Hristiyanların ilk günden itibaren tek kutsal kitabı vardı. Buna şimdi Eski Antlaşma diyoruz. Onlar için Eski Antlaşma, Tanrı'nın tartışmasız sözüydü ve onun otoritesine sadakatle bağlıydılar. İlk Hristiyanlar kendi kitaplarını kutsal metinler olarak gördü. 2. yüzyılın başlarından ortalarına kadar temel bir yeni antlaşma kanonu açıkça görülmektedir.
4. Thomas gibi Gnostik İncil'ler, Matta, Markos, Luka ve Yuhanna kadar popülerdi. 1945'te Nag Hammadi'de Gnostik İncil'lerin keşfinden bu yana, bu kayıp İncil'lerin bir zamanlar kanonik İncil'den daha popüler olduğu düşüncesi oldukça yaygın hale geldi. İlk birkaç yüzyıl boyunca Hristiyanların Thomas İncil'ini sıklıkla okuduğu söylendi. Tüm bu hikayenin arkasında net bir amaç vardır. Bu da insanları tüm İncil'lerin hemen hemen aynı olduğuna ve hiçbir İncil'in diğerinden daha geçerli olmadığına ikna etmektir. Ancak bu hikaye tarihsel verilerle uyuşmamaktadır. Tüm tarihsel göstergeler sadece 4 İncil'in yani Matta, Markos, Luka ve Yuhanna'nın erken kilise döneminde kullanıldığını gösteriyor. 5. Yeni Antlaşma İlk yüzyıllarda tamamen değişti ve bozuldu. En yaygın 5 asılsız haberi tamamlayan bu iddiaya göre Yeni Antlaşma metni tamamen tahrif edildi ve bozuldu. Bart Ehrman'ın en çok satan kitabı olan Misquoting Jesus'la ünlenen bu hikaye sayısız defa tekrarlandı. Ancak bu iddianın da hiçbir kanıtı bulunmamaktadır. Yüzyıllar boyunca devam eden dikkatli araştırmalar ve çok sayıda el yazmasından sonra Yeni Antlaşma'nın sözlerine güven duyabiliriz. Erken Hristiyanlık dönemine dair bu 5 sahte haber, doğru olması gerektiğine inanan insanlar tarafından sıklıkla tekrarlanıyor. Ancak iddiaları tekrarlamadan önce gerçekleri dikkatle incelememiz gerekiyor.